Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. C S D yirmi ikide Almanya kariyerine devam ediyorum demiştim, bırakmadım. Ee, daha zor bir süreç işlesin istedim bizim için arkadaşlar. Zaten oyun zor. Bir de üzerine biz ekleyelim direkt. Niye? Çok kötü bir sezon geçirdik. Ligin sonundan birinci olarak bitirmiştik gençler. Star F C olarak hocamızı şöyle bir personele gidelim bir. Personeller de hocam. Şimdi bir tane takım menajeri alacağım arkadaşlar. Öncelikle ondan sonra asistan menajeri e, kovmayabilirim. Asistan menajer kalabilir. Sadece uygun adaylar demiş. E, potansiyelli adaylara baksak. dört dört bir, dört dört iki, dört dört bir bir, dört iki üç bir, dört iki üç bir var mı? Var. Bir tane altmış birlik adam var. altmış birlik dört iki üç birlik var. Ne kadar istiyor bizden? Girişimde bulun desek. Ne oldu lan? Niye dondu bu? Hocam? Para mı yok? Al al. Neyse bir ilerleyelim bakayım bir. Hocayı getiremedim oğlum lan. Şşş. Ne oluyor hocam? Hocam. Bir dakika oğlum, bende menajer yok değil mi? Daha almadım menajeri. Almadım abi. İşe al. Ben seni niye alamıyorum kanka? Aa. Bunu alabiliyorum. Bu manyağı alamıyorum. Üf, kafa durdu. dört dört iki. dört iki üç bir. Oğlum çok kötüler ya. Ee, potansiyel adaylar, kontrat durumu hepsi ortalama derece. Sadece ilgililer hayır desem. İkna edebilir varmış şurada. Yeni gelmiş burada bak. üç beş iki, dört üç üç var. dört iki bir üç var. Oo. Girişimde bulun desek yüz altmış bin çok değil. Paslı mı oynatıyordu lan bu adam? Bakmadım. Nerede? Yönetim stili. Nerede şu ya? Ha, paslı güzel. İkna et abi. Evet. Çok çok istemezsen güzel menajer alırsak arkadaşlar, İngiliz Robinson'ı Almanya Ligi'ne getirtirsek, bir de güzel oyuncular alırsak arkadaşlar bence tadından yenmez. üç bin beş yüze aldık hocamızı. Bence bu e, güzel bir haber. Şu an taraftar sevinecek bunun için. Hayranlar yeni işten memnun çünkü güzel bir hoca aldık. Şimdi önemli olan bu hocanın istediği asistan menajerler ve koçlar. Pina'dan vazgeçildi. Tamam, ondan vazgeçtik. Okey. Hocamızı aldık abi. Hocamız geldi. Takım yeteri kadar iyi değil. Hocam biliyorum. Ee, senin için en iyisini kurmaya çalışacağım. Hoca herkesin anasını sattı. Yemin ederim var ya. Göndermediği adam kalmadı yala. Herkesi gönderdi hoca. Tamam hocam, ne istiyorsan. Ana partner gelmiş. Bölgesel partner. Okey. Hiç kimseyi daha tavsiye etmedim hoca bu. Tamam, birazdan tavsiye edecek. Bu arada taraftar güveni doksan üçe çıktı. Çünkü iyi bir hoca getirdiğimiz için arkadaşlar şu an taraftar güveni tavan oldu bizim için arkadaşlar. Baş squad çok iyi olmasın hocam, bak başımızı yakma bizim. yirmi bir bin güzeldir. yirmi bin iyi hocam. İkna edelim inşallah. Aa.
İkna edemiyoruz bunları. Biraz canımız yanabilir arkadaşlar şimdi işte. Ya hocam iknasına sıçayım ya. Ne ikna et ikna et. Ne bu lan? Abi ikna edemiyorum ki. Bu ne lan? Hocam senin adamlarını getirtemiyorum. Özür dilerim ya. Vallahi özür dilerim. Bu köpekleri ikna edemiyoruz hocam. Açık kontenjan. Asistan menajer. Sen gelir misin? Oha iki milyon ne lan? Manyak mısın hocam? Bir dakika ya, ben kendim... İş direktör puanına mal olacak. Kim için diyorsun hocam? Hayır. Hayır. Aa! Ulan gerizekalı oyun bug'a girmiş. Şu an ikna edebiliyorum hepsini. Ya sen ne salak bir oyunsun ya. Az önce bug'a girmiş, o yüzden teklif. Ya bu kadar saçmalık olamaz ya. Bir siktir git sen de be. Azerbaycan'a forvet gidiyor. Ya bir dakika, şu adamları almam lazım ya. Şükür. Baş squad gel. Cık, üzülecektim bunları alamasaydım arkadaşlar. Tamam, baş squad'ı aldık. Akademi menajeri. Den ziyade asistan menajer. Heh, şu. Aa yok pardon, bu iki milyon istiyordu. Ayı olayı. Sana iki milyon niye vereyim? Manyak mısın sen? Hocam başka kim kaldı? Ee, akademi menajerini de alayım hadi. Tamam, bunu da alayım senin için. Hayvan gibi para harcattın hocam bize ya. Anamızı ağlattın ama ben alacağım. Akademi menajeri gel bakayım bir. Hocalarımız iyi olursa arkadaşlar kulübümüz daha iyi olacak. İlk başta yaptığımız hatayı yapmayacağız. Okey tamam. Önceki transfer hedefleri neler hocam? Hayvanlar, hayvan istemiyorsun değil mi? Hayvan. Hayvan istiyor. Tamam. Kadro raporuna bakalım bir. R V L V L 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 L. Merkez forvet. Oyuncu yaşı yirmi bir yaş altı desek. İspanyol var. Rene. İngiliz var on dokuz yaşında bir tane. Holland Winston var. Oğlum şu gençlere kafayı takıyorum ya. Ama ondan önce şöyle yapacağım ben ya. Ama normal ya. Bunlar altmış üçlük. Ya gençler de zaten altmış birlik. O yüzden genç almam daha iyi. Yani en azından potansiyel baksana. Baksana baksana baksana. O abi niye alamadık? Transfer hedefi Van der Wurk. Daha önce bu oyuncu bize gelmez hocam bu adam. Ya ay teklif yapamazsın da başlayacağım. Transfer dönemi açıldı.
Hı hı. Alırsın sen onu. Hı hı, alırsın. Bir tane genç oyuncum var. Onu da alacaklar elimden arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi çakalları? Çakalları görüyor musunuz? Rene gel abi. Rene'yi alalım. on dokuz yaşında İspanyol forvet. bin yüz bin dört yüz veririm sana helalinden. Tamam, Rene'yi aldım. Merkez forvet değil artık. Kadro, kadro raporu diyelim bir. Rene forvette oynadı. Güzel. C B eksiği varmış hocamızın. Ee, on dokuz yaşında var. İsviçreli. Sürat çok iyi oyuncular gelmiş. Marquez. İsviçreli Marquez'i alalım. Temsilci Zavahi bin üç yüz. bin dört yüz'e de onu aldık. Kadroya devam bakmaya. C M, C M, C B, C B. Lay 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 lay. Şöyle yapacağız bir de arkadaşlar. Şimdi stoper değil hepsi diyoruz. yirmi bir yaş altı ikinci görev. Tamam olsun. Yapıştır bakayım bir. Serbest'te kim var? Serbest kekolarda kim var abi? Pierre var. R B on dokuz yaşında. Gel. Benim o altyapıdan çıkarttığım oyuncuyu satacağım galiba ya. Kadroda onu oynatacak yerim yok şu an arkadaşlar. Onu satacağım galiba. bin üç yüz. bin dört yüz hocam. bin dört yüz aldık. Okey. Gençleri toplayacağız arkadaşlar. Gençleri toplayacağız. Türkler var burada. Onlar gelmez bize zaten. Stoper var Brezilyalı. Ya şunu da almak istiyorum merkez forvete ya. on dokuz yaşında baksana. Çok güzel, çok tatlı duruyor. Diğer forvetleri satacağım. Çöpleri. Çöpleri satacağım gençler. O adamı alacağım ben ya. Neredeydi o? Şu. Gel buraya. Bunu alacağım. Diğer kekoları satacağım. Zaten kiralık kaldığım oyuncular var da onlar gitti hep. bin dört yüz ayarladık mı ayarladık. Nerede abi? Gel bakayım bir. Şimdi kadroda hatta şöyle bakalım biz bir. yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç, on dokuz, on dokuz, on iki, on dokuz, on, otuz beş yaşında bak. otuz beş yaşında abi. Ee, eylem. Ulan satamıyorum da bunu. Çaktırma, gönderdim. otuz beş yaşındaki adam niye tutayım kadroda? Bak ee, orta saha çok yaşlı bizim. Hmm, orta sahada adam lazım bizim ya. Var mı güzel orta saha tatlı şöyle? Merkez orta sahada. Tatlı oyuncular var mı ya? Alman var. Bir tane. Alalım abi, Alman iyidir ya. Hatta şunu alayım, on dokuz yaşındaymış bak. İskoçyalı Anderson. Aa çok kötüsün. Şu nasılmış? Bu biraz bir tık daha iyi bu. Ankhandevil. Bunu alalım.
Kalecilerimiz iyi miydi? Kalecilerimiz iyi gibiydi arkadaşlar. Kalecilerimiz iyi gibiydi galiba. Bakayım kalecilerime tekrardan. altmış iki elli dokuz. Çok mükemmel değil ama yine idare eder. Ee, kanatlarda kimler varmış? Gözüm de açıldı şu an. Gö Meksika, Rusya, İtalya. Çok güzel adamlar yok L V'de. R V'de var mı güzel adamlar? Aa, o Türk bu gelmiyordu galiba değil mi buraya? Aa geliyor, Almanya'da oynar. G. Yılmaz on dokuz yaşında. Rıdvan Yılmaz değil değil mi lan bu? Değil. bin yedi yüz, bin dört yüz alırız seni hocam biz. Oo, bu çok güzel bir transfer oldu. Benze. Hollandalı R V yine bir tane var. altmışlık arkadaşlar. Benim R V'lerim kaçlık? altmış R V Yılmaz var. elli dört ya. Bu ne oğlum ya? Git lan. Kabul abi, kabul kabul. Uza uza. <laughs> Uza abi uza. Onlar ne ya öyle? Diğer R V'ye bakacağım. R M. R M'lik bir durumumuz yok. Şu R M ile ee, şunlar bence yatarak para kazanacaklar bize. Bence kazanmasınlar. otuz iki yaşında Alman. Bence gerek var mı? Bence gerek yok. Transfer listesi abicim yüz altmış bine değil. yüz bine gitsin bu da. Friedel. Kaç veriyorsunuz? kırk bin. Abart aman abim. otuz beş bin. Abart. yirmi altı bin. Abart. Biraz para verin oğlum adamlara. Ufak bir para verin. Vermediler lan abiden. Satamadık adam, elimize patlayacak şimdi. Transfer pazarını kaçırmak istemiyorum. Sağ kanat, sol kanatı bırak. Hepsi diyorum tekrardan. İskoçyalı on dokuz yaşında bir kaleci var. Ee, aha Ali Akman. İş yapar mı? Oo, ver lan. Ali Akman'ı da alıyorum abi. Ali Akman'ı alalım. Almanya'ya gitmiş zaten Ali Akman. Wow. Siz de görün. Aduket attım, aduket. Evet abi, okumuş postları silelim artık, hızlı bir şekilde ilerleyelim. Yeter artık. Çok duraksamayalım. Ali Akman alabildik mi arkadaşlar? Başka bir yerim gitti. Köpek herif. Kadro fazlalık bulundurmak istemiyorum. Fazlalıkları satalım abiler. Ka Bu arada akademiden kimse gelecek mi? Güzel şöyle topçu. Ya ya çöp. Ya, ya çöp abi. Ali Akman geldi arkadaşlar. Ali Akman geldi. Hayırlı uğurlu olsun Ali Akman. Ali Akman geldi ve şeyi, şu iki forvetimi yedek bıraktı. Güzel. Hatta burada iki tane daha forvet var. Bunları da satalım. Bize L V R V lazım. Bize kanat lazım arkadaşlar. Bizim bunları satıp kanat oyuncu almamız lazım bizim. Eylem transfer listesi.
Bakalım kaç verecekler. yüz doksan bin iyi para. Bu da yüz doksan verdi. yüz yetmiş verdi. yüz doksan satıyorum ya, fazla inatlaşmayacağım. Hadi abartmayayım, yüz doksan. Sat sat, abartmayalım. Bize kanat lazım arkadaşlar. Kanat yedeğim yok. Meksikalı, Rusyalı, İtalyalı. Russian gelsin mi? Alayım mı lan Russian? Alacağım tabi lan. Savaşıyormuş da bilmem neymiş de alalım ya. Bunların ne suçu var ama? Binle de bunu aldık. Bir tane de R V alıyorum. Söz. Son bu. Çok para harcadım biliyorum ama alacağım. on dakikada Kostes'i de alayım abi. seksen bir sürat. Nasıl görmem seni Kostes? seksen bir sürat. Direkt formayı kaptım bu arada kardeşim. Bu ligden biraz umutlu değil miyiz şu an? Bu sezondan biraz umutlanmadık mı? Kadromuz çok güzel olmadı mı? Evet abi, kadromuz bence ateş etti şu an. C B var, R B var, R B var, L B yok. Allah kahretsin. Bitmiyor ki abi ya. Bitmiyor ya. Lan bir gidin, sizi satıyorum. Siz niye gidip kalıyorsunuz burada? C F, C M. Hoca bunları kadroda düşünmüyor hiç. Tamam, eylem transfer sesi abi o zaman. Anasını satayım düşünmüyorsan. Fazla kalabalık yapmasınlar yani. altmış bin verdi. altmış beş bin. Görüş. Kabul et abi onayla. Şimdi kral. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? C B de lazım bana. Stoper de lazım bir tane. Mecbur alacağım arkadaşlar. Mecbur yani. Bak Fransız Hollandalı. Hoppala. Bunu da alalım. Son transferim olsun. Yoruldum artık ya. Son transferim olsun hocam. bin beş yüzde bunu aldık. Let's go. Tenerife ile ilk hazırlık maçımız. Tenerife İspanya'da birinci ligde oynuyor galiba. Rene Ali Akman'ı yedek bıraktı şu an. Kaç bitti lan? Göremedim. Ha, üç iki. Okey, güzel. Sıkıntı yok. Bu arada güzel güncellemeler gelmiş ya. Dikkat ettiniz mi? Oyunculara şey yapabiliyorsunuz. Kadro. Hı hı. Kaptan kim abi? Bu mu? Bu adam oynamıyor ki. Niye kaptan bu adam? Kostes. Burada kim kaptan, kap, kaptan olur bizde? Pe pe konuşamadım. Şu yaşlı moruk olur abi kaptan. Eylem. Ee, aa, kaptan yapamıyormuşuz. Penaltı taker yapabiliyorum. Saldırıyor. Tamamlıyor elli sekiz. Penaltıcı kimi yapalım abi? Penaltıcı orta sürat. Oy çok güzel lan. İyi ki de almışım Urus'u. Lescano. Lescano eylemler penaltı taker abi. Direkt penaltı taker. Sen ol. Nice. Nice. Devam. Aslında Ali Akman'la iki forvet mi oynasak ya? Onu da düşünüyorum şimdi. Düşünmüyor değilim. Onayla. Devam. Devam et abi. Abi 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 abi. Evet. Oviedo ile oynayacağız. Ne lan bu İspanya Ligi bunlar?
Güzel bir kadro kurduğumu düşünüyorum şu an arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ki ama bence güzel. Ali Akman'ı M H oynatıyor. Abi camda iki tane oyuncum var senin. Ne yapıyorsun ya? Kim oynatacağını şaşırdı adam. O kadar kadrosu geniş ki köpeğin. bir sıfır Marquez golü atıyor. Beleş bir galibiyet gelmiş. Evet, lige güzel bir giriş yapmamız lazım. Şimdi ilk lig maçımız Mepen'le olacak. Let's go hocam. Kiralık teklifi merkez forvet. altmış altılık bir forvet geliyor arkadaşlar. altmış altılık bir forvet geliyor. Kabul edeceğim. Ve bir tane forvetimi de satacağım herhalde ya. Gerçekten hayvan bir oyuncu geldi bize kiralık şu an. Baksana takımın yıldızı. Şimdi o kadar çok forvetim var ki bir, iki, üç tane forvet var burada. Bir tane burada forvet var. dört. Hmm, Ali Akman kalsın. Lopez yirmi yaşında elli dokuz, bunu satabilirim ya. Eylem transfer sesi hocam. Lopez seni satalım hocam biz ya. Eğer teklif gelirse seni satalım. Çok kalabalık olmaya gerek yok. Lopez'e teklif gelmedi. üç bir. Sağlık olsun Lopez'cim. Yani demek ki para etmiyorsun bu devirde. İşine bak kardeşim. İşine bak kardeşim. Evet, ben kurduğum kadrodan çok memnunum bu arada arkadaşlar. Bastia'yla bir hazırlık maçımız daha varmış. Hazırlık maçı Bastia. Sonra da arkadaşlar lig maçına geçeceğiz. üç bir Bastia'ya yenildik. Bastia bize bastı. yirmi altı şut ne lan? Marquez bu arada sarı kart kırmızı kart görmüş. Göztepe yenilmiş. Okey. Parayı iyi harcadık ama ha. Ben size diyeyim hiç para kalmamış lan kulüpte. Abo, tüm parayı yemişiz. Ne yapacağız? Transfer teklifi demiş. yüz doksan bin teklif yapıyoruz. Görüş abi, kabul et. Zaten oynatmıyoruz bu adamı arkadaşlar. Korkmayın o yüzden onu gönderdik diye. O adamı zaten oynatmıyorum ben. Let's go. Lig maçına geliyoruz artık. Lig maçı. Oo, video ne ara on yedi dakika oldu ya. Devam. Onaylı hocam. Transfer hedefi altmış altılık İtalyan serbest sol bek demiş. Bunu hoca istiyor kadroya. Sol bekte kötü oyuncularımız var bizim hocam. Niye istiyorsun onu? Bir L B var. Gayet iyi sol bekim var hocam. İşi bana hak. İşine bak. Hiç de alamam sana onu. Evet, hocaya dinlesek iyi olur gerçi ama almayacağım ya. İlk lig maçını merak ediyorum ne olacak. Bu kadroda bir şey yapamazsak salalım gidelim abi biz bu işi. Biz bu işi salak gidek devam ke. Evet. Kimle çıktın? Kostes Yılmaz'ı oynattı. Şalagır, Lescano. Şalagır oynayacak. İkisini yedek bırakacak. Hem Ali Akman'ı yedek bırakacak hem Rene'yi yedek bırakacak. İster istemez bu olacak arkadaşlar. Adam çok iyi çünkü. Takımı gönder ve ondan gol bekliyorum kral. Gol bekliyorum. iki bir Şalagır ve Edson Junior'la ilk lig maçında Star F C iki devam ke Şovke geldi.
Bu galibiyet çok önemliydi biliyorum hocam. Galibiyet önemliydi. O kadar kadro kurduk, para harcadık, hoca getirdim. Oyuncu getirdim, Ali Akman'ı getirdim. Hayvan gibi para harcadım. Cebimden iki milyon bastım bu kulübe ya. elli bin altın harcadım. Artık galibiyet gelsin lan. Tabii ki de gelsin yani. Sıfırdan yapıyoruz ya kulübü artıyla. Artık yenin gari ya. Basamadık ya lan arkadaşlar. Schlager dışarı vurdu. dört üç. Schlager show geliyor. Adamı iyi ki almışız lan. Kiralık geldi bize ama onu alamaz mıyız lan adamı? altmış yedilik adam bize gelmez tabii de. Şimdi devre arasında onu isterler kesin. Hat-trick yapıyor kral. Star F C ikide iki yapan tek takım şu an ligde derken üç kişi daha, dört kişi hatta beş kişi takım daha üçte üç yaptı. Pardon, ikide iki yaptı. Lige güzel başlayacağımı söylemiştim. Güzel bir takım kurduk. üç iki yenemiyoruz. <laughs> O kadar olacak. Yılmaz bu arada golleri atmış. Shaggle üç bir. Shaggle üç bir. Teddy Sheringham. Bilir misiniz Teddy Sheringham'ı? Bu arada param hala var ha. İyi, bayağı bir param var arkadaşlar. Coin'im kalmadı, o sıkıntı. beş bin coin kaldı. Ama olsundu. Türk gücü mini. İntikam zamanı. İntikam zamanı hocam. Şuralar sıkıntı. D O. Bunlar defansif orta saha değil mi? Of Tamer, of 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 of. Oraya iki tane D O alsam var ya, dadımdan yemez bu takım. Vallahi dadımdan yemez, ben size söyleyeyim. Abicim birinci dakikada gol atıp iki bir nasıl yeniliyorsunuz? Hocam ke devam ke ya. Yapmayın, dur bakayım ya. Şuraya D O mu alacağım ben abi illa? Bu nasıl bir takım oldu gene? Salak mısınız, taktiğe bak ya. C M işte lan bu. Niye D O gösteriyor buraya? Bunlar de defansif orta saha mı? C mi oğlum, orta saha işte. Neyse, çok kızdım. <laughs> Devam. Dek dek dek. Rudige. Dek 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 Rudige. Transfer etti. Abartmasam mı? Evet arkadaşlar, bence bu bölümün sonuna gelelim, bir maç daha yapalım çerez niyetine. Bunları bir üç atalım. Schlager'dan hat-trick bekliyorum. iki bir. Olsun olsun, yendik yendik. Arkadaşlar bence bu bölüm güzel oldu. Söylediğim gibi bu takımı adam edeceğiz. Bu takımı çok iyi yerlere getireceğiz Star F C'yi. Almanya Ligi'nde ilk önce hedefimiz ikinci Lig'den birinci Lig'e, Süper Lig'e çıkmak. Bilginiz olsun, sizleri seviyorum. Hatta gösterelim şöyle, Almanya'da üç lig var. Biz ikinci ligde değiliz yani gençler. Lig üçteyiz. Lig ikiye çıkacağız. Sonra Lig bire çıkacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle diyorum. Kadroyu nasıl buldunuz? Yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Videoya like atmayı da unutmayın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.